İyi akşamlar. Bugün karavanın, gel yanaş. Bugün karavanın gördüğünüz gibi alt sökümü için ek takviye kuvvet çağırdık. Sanayinin en becerikli ustası Enver Usta.
Burada demir. Eyvallah.
Kardeşi, ismini unutuyorum kardeşini.
Hadi.
Bedir mi?
Evet.
Kardeşi Bedir. Bugün bize yardımda bulunacaklar. İskenderun bölgesinde işiniz düşerse bu arkadaşlar bu işin profesyoneli. beş dakikada hallederler hemen işini. Evet usta.
Burada mı?
Alt tarafa şeyi koyacaksın. Dişli olan.
Tamam o.
Diğer türlü.
Sok böyle.
Diğer türlü ya.
Evet, evet.
Çıt diye oturacak o. Ben kırayım çıkarayım onu.
Şimdi boş mu?
Boş boş.
Boş boş. Burada demir var.
Ara ara demir var.
Burada demir var. Burada demir var.
Baba sen tam kameranın önündesin biliyor musun?
Açıyı değiştir.
Değiştirmek için buraya geldim.
İyi mi?
Evet. Ver bakayım.
Kaç?
Onu değil. Şiveyi şiveyi halledeceğiz onu. Enver.
Efendim?
Şunu çıkarabilsek bu demir daha rahat çıkar.
Girmedi. Yarı yarı Bedir diğeri koy.
Öbürünü al. Öbürünü al.
Diğeri taşlanmış.
Diğer diğer şu taşlamışım ben onu.
He.
Olsun bana bile yetiyor. Kastır kendi gider.
Yok oğlum.
Bu ışık niye böyle Ömer abi? Ayarlı ortaya şöyle. Buradan başla.
Girdi.
Üç vida dört vida tutuyor. Vidaları sökelim mi size?
Kaldı.
Arkadaş neymiş bu ya? Sok Enver sen de sok. Parça lazım.
Hangisi? Hangisi?
Sökeyim.
Bozacağız oğlum.
Şu kadarı lazım bana. Devam. Bozmazsın. Buradan devam et. Bozmazsın.
Koy. Ha.
Ha, bozmazsın. Hayır, vida da.
Dur bekle. Bekle.
Bunların ustası adam.
Şurada kaldı.
Öyle mi? Çekeyim sana. Sökmez Enver.
Bedir buradan kastır yukarıya. Tamam.
<laughs>
Bak. Kalktı.
Yanlış tarafını kullanıyorsun ha.
Yok.
Haydi bakayım biraz sen müsaade et, çekil bakayım. Sırayla oğlum.
Hadi. Bir dakika.
Kaldırdın mı? Gel biraz yanaş.
Yanaş yanaş yanaş.
Bir dakika versene şunu.
Dur. Dur.
Ters, ters yap.
Tersi.
Gel. Yanaş.
Haydi.
Bir dakika verir misin?
Vereyim, al. Bu taraftan mı yapacağım?
Kaldır Enver, biraz aç.
Haydi. Ha.
Ya oğlum sen neredeydin ya?
Hadi.
Ha. Senin de ek yapman lazım.
Öyle değil ama.
Hı.
Dur. Dur. Kalk.
Bu kayıyor, bu döndürüyor.
Aynen bu taraftan yapacağım, bu taraftan Enver.
Sen ters yap bunu.
Ters yapıyorsun Enver, bu taraftan yapacağım. Buradan girdiniz mi arkadan vidalar? Dur lan. Dur çekeyim kendimi. Ne yapacaksan yap şimdi, al. Ha. Ha oğlum. Aynen oradan yapacağım.
Hadi kafayı çıkar.
Usta çıkar şimdi. Bir taraftan başlayın lan. Ortadan niye başlıyorsunuz, bu taraftan başlayın.
Dur bekle, gel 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 gel.
Bu taraftan başlasanız anında çıkar.
Hadi. Hadi.
Bir dakika.
Çek çek.
Kadir.
Bir dakika burada şey var.
Çekmek için yakına gelmem gerek.
Tam oradan işte bak. Bedir buradan sen de sok, anında gider Bedir. Bak bak Bedir. Ha. Tamam biz alalım hemen onu. Siz kaçın, toz olmayın.
Verin bana Ömer amca istiyorsan.
Murat kahve var mı?
Kahve yap kızım iki tane daha. Bedir içiyor mu?
Bundan beri yapmadık ya.
He?
Dünden beri yapmadık.
İçiyor mu Bedir?
Ne?
Tamam bardakta değil mi?
Yolda geldik, dağıldık ya.
Tamam bardakta kızım iki tane kahve yap. Tamam bırak artık.
Tamam.
Ne oldu? Kestin mi? Ne çabuk kestin? En altı ne yapacaksın?
Elhamdülillah.
Çok yaşa.
Elhamdülillah.
Çok yaşa.
Yerkemuk Allah. <laughs>
Kes Kadir kes. Kes onlardan.
Nereleri kesecek? Şu
Ortaları.
Ortadakilerin hepsi çıkacak.
kenarlardan gideceksin ha.
Dur.
Ne yapacaksın?
Orada kurta var. Allah demir kırdı.
Boş ver canın sağ olsun lan, bir tane daha ver. Getirelim mi onu? Uğraşma uğraşma.
Nasıl çıktı ya bir anda?
Bir anda atıldı. Çek. Hemen. Buradan asılalım, sallayalım.
Bir dakika geri.
Bu tarafa bu tarafa gelmez.
Bir dakika.
Bura bayağı tut.
Ha bıraktı bıraktı.
Tamam.
Bıraktı lan.
Bıraktı.
Oradakini bırak orada.
Ora, ora bırakmasın onu, çek, çekeriz kopar o. Buradan.
Ver ver ortayı yapalım.
Eldiven vereyim lan. Dur. Dur lan.
Ne oldu?
Oğlum adam gücü kuvveti yerinde lan. Ne oyalıyorsun adamı? Bırak. Çek ayaklarını.
Eldiven bende var. Yardım edeyim mi?
Eldiven ver buna birini.
Al hemen.
Dur.
Abo.
Ya.
Ya emmoğlu aldım bir parça.
Ya aldım.
<laughs> Abine bakacaksın sen.
Ya.
He, kim çıkardı onu kurbanları?
Dur bir git.
Kesememiştir.
Sen çıkardın.
Ya. Oğlum ben taşı gördüm.
Bu kadar bu.
Tavandan çıkan butonların bir de ışık klima kanallarının içindeki hoparlörleri çıkardık. Ayırdık. Şimdi çalışıyor mu diye bakacağız. Arkadaşlar bu tarafı tavan da söktük. Bayağı bir zorladı bizi. Çok iyi kaynak yapmışlar. Tavandaki sacı da deldik, göster şu delikleri çıkartırken. İster istemez deliniyor. Yaklaş. Şurada delik vardı. Daha önceki videolarda göstermiştik bu deliği. Kalorifer için, su borusu için delik açmışlar bu kadar büyük. Sonra da kapatmamışlar. Şimdi bu taraf kaldı.
Evet, söküm yapmayı düşünen arkadaşlar en zor parçalardan birindeyiz. Gördüğünüz gibi bunun üzerine koltuk rayları oturuyordu. Şuradaki ara bağlantıları kestik tek tek. Ara bağlantıdan sonra buradaki kaynak bağlantılarını kestik. Ama sağlı sollu kaynak bağlantısı ve altta profil olduğu için şu kısmı kesmek zorundayız. Bunları keseceğiz. Ondan sonra bu işten son parçamızı keserek yer temizliği ve izolasyona başlayacağız.
Yani.
Ve ustamız geldi sonunda, kesecek usta. Gel bakayım usta, nasıl yapacağız bu işi, anlat bakalım. Göster nereleri keselim.
Hmm, şurayı alacağız.
Hmm. Evet.
Şeyler eliyle almamız lazım şurayı.
Neyle?
Çıkıntıyı buradan almamız lazım ama evet.
Öyle mi? Hmm. Sonra?
Hmm, sonra bir güçle şurayı alacağız.
Konuşuyor musun Ömer? Tamam tamam, öyle yapalım.
Sen çıkmıyorsun.
Var mı orada?
Koy ver onu, koy sen.
Sana gel. Sana gel açayım. Güzel.
Ayağını.
Şu parçayı görmemişiz.
Çekiyor musun?
Biraz çık.
Hep.
Nasıl? Ters, ters, ters. Böyle sok altına doğru. Kaldır. Oradan, oradan veren bir bağlantı var. En baştan bir kaldırmayı dene. Öyle değil.
Kenardan diyor babam.
Dur. Dur, bağlantım var bakalım. Heh, buradan çek. Buradan tutuyor. Çık bak.
Bu arada.
Gel kız, deliğimiz değil, deliklerimiz kayıyor. Ömer abi bir ileri, bir geri. Bir ileri, bir geri. Bir ileri, bir geri. Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Bak bak bak. İyice geçeceğiz oğlum.
Evet arkadaşlar, açma karavan dedikleri panelvandan minibüse dönüştürülen araçların en zor söküm yeri olan tavan ve taban yerlerinin sökümünü gerçekleştirdik.